Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nün amacı sizin yaşadığınız paranormal, gizemli, ruhsal, spiritüel, U F O'lar, uzaylılarla ilgili deneyimlerinizi burada okumak, yorumlamak ve sorularınıza cevap vermek. Takipçilerimiz çok iyi biliyorlar, İsimsiz Sırlar Kulübü'nün bir kuralı var. Burada sırlar paylaşılıyor ama isimler gizli kalıyor. Sizlerden gelen mesajları, yaşadığınız deneyimleri okurken isimlerinizi, kimlik bilgilerinizi kesinlikle saklıyorum. Ve işte bu nedenle sizlerle neredeyse iki seneden beri İsimsiz Sırlar Kulübü'nde buluşuyoruz. Sevgili dostlar, herkes kendi yaşadığını bilir. Ama herkesin yaşadığı da bir başkasının yaşadığıyla ortak özellikler gösteriyorsa, o halde ortak noktada, ortak paydada buluştuğumuz bir gerçek var demektir. Türkiye'nin hemen hemen her yerinden ve yurt dışında yaşayan takipçilerimizden gelen mesajlarda, yaşanmış deneyimlerde ben bu ortak noktayı görebiliyorum. Hem paranormal, parapsikolojik dediğimiz sahada hem de spiritüel, ruhsal dediğimiz sahada insanlar birbirine benzer deneyimleri yaşıyorlar. Acaba neden? Ve şimdi sevgili dostlar, bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok ilginç deneyimler genç bir beyefendiden geliyor. Genelde hep söylüyorum, bizim kanalımızın takipçileri de yaşadıkları deneyimleri gönderen dostlarımız da genelde hanımlardır, hanımefendilerdir. Beyefendilerden nadiren mesaj gelir. Bu da onlardan biri. Ve diyor ki sevgili dostumuz, merhaba Farah Hanım. Olaylar annem on beş yaşındayken başlıyor. Yani kendisini de ilgilendiren olaylar, ruhsal olaylar aslında annesiyle başlıyor ve annesi henüz on beş yaşındayken. Annem on beş yaşındayken sürekli ev işiyle uğraşan genç bir kız. on yedi yaşına kadar dedemlerle yaşamış, daha sonra dini eğitim alabilmek için yatılı bir yurda gitmiş. Aslında olaylar daha da eskiye dayanıyor. Dedemin babaannesi bir şifacı ve aynı zamanda köyün ebesiymiş. Çoğu hastalığa bitkilerden ilaç yapar, kırık ve çıkıklara da bakabilirmiş. Annemin halası her gece dışarı çıkar, köyde tek başına gezermiş ama sürekli yanında biri var gibi konuşurmuş. Benim dedem de bizim bugün gizli ilimler diye tasvir ettiğimiz birçok ilmi biliyor fakat hiç kullanmamış. Yine o dönemlerde köyde kaybolan bir kadını da benim metafiziksel varlıklar olduğunu düşündüğüm yaratıklar bir çaya atmışlar. Kadının giysileri bulunmuş ama kendi hiç bulunamamış.
Evet, aileden gelen bir genetik miras, aileden gelen bir genetik spiritüel miras olduğu açıkça belli. Ve e, yine anlatılan dönemde sanıyorum şehir dışında, kırsal bölgede yaşadıklarından enerjilerin daha yoğun, daha rahat hareket edebildiği bir bölgedir bu. Yani şehir içinde siz bu olayları çok fazla yaşayamazsınız ama şehirden uzaklaştığınız, doğaya yaklaştığınız zaman o varlıkların yaşam sahasına giriyorsunuz. Belki de onlar bundan pek hoşlanmıyorlar. Annem de evde yalnız kaldığı zamanlarda iş yaparken insan suretiyle görünen varlıklarla konuşuyormuş. Ve annem ne zaman üzülse veya kendine bir zarar geleceği zamanlarda gelip ona telkin veriyorlarmış. Yani koruyucu spiritüel varlıklar. Tabii şimdi bunların üç harfliler cinler mi olduğu yoksa bir başka ruhsal boyutun koruyucu rehber varlıkları mı olduğu henüz belli değil. Görelim bakalım neymiş. Annem evlendikten sonra da ziyaretler devam etmiş ama eskisi kadar sık değil. Annem ablamı dünyaya getirdikten sonra da bir daha hiç gelmemişler. Farah Hanım, biz dört kardeşiz. Benden büyük bir ablam var ve bir de benden küçük iki kardeşim. Benim olaylarım altı yedi yaşlarındayken başladı. Eski evimiz üç yüz kırk metrekareydi. Çok büyük yani. O zamanlar küçük kardeşlerim yoktu ve bazen evde tek başıma kalıyordum. O dönemde kapıdan bana el sallayan uzun boylu siyah gölge varlıklar görüyordum ve bu beni rahatsız etmiyordu. Bir Ramazan ayı ilk sahur gecesi kalktığımızda ablamın ayakları kınalanmıştı ve o ay ailecek hepimiz kınalandık. Gece yattık, sabah kalktık, kınalanmıştık. Bir hafta on gün içinde bu kınalar silindi. Kınalanma konusunda çok fazla mesaj alıyorum, çok fazla fotoğraf geliyor. Ve kınalanma ile ilgili farklı görüşler var. Bazı görüşler diyorlar ki bunun sebebi üç harfli varlıklardır, cinlerdir, sizi işaretliyorlar. Bazı görüşe göre bunun doğrudan doğruya uzaysal varlıklarla, dünya dışı uzaysal varlıklarla bağlantısı var. Onlar insanları kaçırdıkları zaman yapılan tıbbi uygulamalar, işlemlerden sonra bu izler kalıyor. Ve her iki durumda da genel kanı şudur. Fiziksel sağlık problemleri olan şahıslar kınalandıktan sonra aniden mucizevi bir şekilde iyileşiyorlar. Bu doktor raporlarıyla defalarca kanıtlandı. Ve tekrar ediyorum, yanlış anlama olmasın. Benim görüşüme göre kınalanmanın hem uzaylılarla hem de metafiziksel varlıklarla ilgisi var. Bir konu daha var tabii ki. Tıbbi açıdan deniyor ki bunun ruhsallıkla, uzaylılarla filan ilgisi yoktur. Bu ciltte ortaya çıkan bir tür mantardır, bir dermatolojik problemdir. Ama Ciltte ortaya çıkan ve kara mantar diye bilinen tıbbi sorunun hem görünüşte hem de teşhis ve devamında kınalanmayla benzerliği olmadığı malum. İkincisi, siz kara mantar denilen dermatolojik problemden şikayetçi olabilirsiniz. Bu bir anda çıkmıyor zaten. Kınalanma bir anda ortaya çıkıyor. Her neyse, diyelim ki kara mantar denilen sağlık sorununun ellerinizde, ayaklarınızda birden ortaya çıktığını gördünüz. Peki aynı şey aynı gece içinde bütün aile üyelerine olur mu? Biraz zor. Kınalanma meselesinde burada görüldüğü gibi ailedeki herkes bir gece içinde ayaklarının altının kınalandığını görüyor. Ve kına koyu renk değil, kına kızıl kahverenkte. Daha sonra Ramazan ayının son haftasıydı. Annem, ablam ve ben, babam teravih namazına gitmek için hazırlanıyorduk. Annem bize abdest almayı gösteriyordu ve kınaya dair hiçbir leke yoktu ayaklarımızda. Daha sonra annem bizi giydirdi ve teravih namazına gittik, namaz kıldık. Oyalanmadan hemen eve geri geldik. Üzerimi değiştirecektim ki ayaklarımın kınalandığını fark ettim. Ve o zamanlar uzaylı fenomenini bilmediğim için aklıma gelen ilk şey metafizik varlıklardı. İkisini de düşünüyoruz kınalanmada. Koşarak annem ve babamın yanına gittim. Ailecek hepimiz kınalanmıştık. O zamanlarda bu konuları bilmediğim için fazla üstünde durmadım. Ama geçen ay anneme sordum ve konuştuğumuzda annem bunun bir manevi ameliyat olduğunu, o dönemde devam eden bazı ruhsal sıkıntılardan kurtulduğumuzu anlattı. Öncesinde annem ve babamın kavga etmediği gün olmazdı. Fakat kınalandıktan sonra evde hiç olmadığımız kadar huzurlu yaşıyorduk. Ve birkaç ay sonra annemin hamile kaldığını öğrendik. Çok mutluyduk. Ama bir süre sonra annem düşük yaptı ve psikolojimin asıl alt üst olduğu dönem başladı. Annem ve babam sürekli sabah kalktıklarında evde kızım nerede diye bütün odalarda bebek arıyorlardı. Biz kardeşimin cinsiyetini bilmiyorduk o dönemde ama annem bir rüya görmüş anlatıyor. Ben tertemiz bir sahildeyim ve denizin üzerinde bir kız çocuğu beni çağırıyor. Anneciğim gel elimden tut ve gidelim diyor diye anlatıyordu. Annem artık hep o ölmüş olan kardeşimle yaşıyordu adeta. Sürekli sesler duyuyordu. Bir gün kendi odasında bu sesleri duymamak için gardırop kapaklarını vurmaya başladı ve sonra ağlayarak sinir krizi geçirdi. Bir zaman sonra annem tekrar hamile kaldı ve benim küçük kardeşim dünyaya geldi. Hayatımda hiç bu kadar çok ağlayan bir bebek görmemiştim. Uyurken bile ağlıyordu. Daha sonra bir rüya gördüm.
O siyah gölge adam üç yıl sonra beni yine ziyarete gelmişti. Bana sarıldı ve artık gidiyorsun, seni sevdim dedi. Bir anda o yok oldu ve ben uyandım. Ama sanki annem ölmüş kadar üzüldüm, artık kendimi korumasız hissediyordum. Bir hafta sonra o evi sattık ve yeni bir ev, rüyanın anlamını o zaman anladım. Taşındık. Artık hiçbir olay yaşamıyorum ama sürekli ensemde biri varmış gibi hissediyorum. Evet, bir zamanlar gördü, gördüğü o gölge adam belli ki ruhsal açıdan kendisini koruyordu veya kendisiyle bağlantıdaydı. Tabii artık bu korumanın veya bağlantıda olmanın sınırları da biraz değişiyor sanıyorum metafizik alemde. Fakat ailenin yaşadığı olaylarla, üzüntülerle veya tartışmalarla veya o tartışmaların sona ermesiyle bağlantılı olarak metafiziksel varlıkların da yakından ilgilendiğini görebiliyorum. Ama gölge adamın artık gidiyorsun dedikten sonra bir taşınma kararı almaları ve başka bir eve taşınmaları ilginç ve seni sevdim diye kendisine destek olduğunu gösterir bir ifadede bulunması, bu da ilginç. Bundan iki yıl önce en küçük kardeşim dünyaya geldi. Ve annem şu sıralarda diyor ki benim rüyamdaki kız buydu. Farah Hanım, sizin dediğiniz gibi D N A zekası ile annem de neredeyse bir şifacı, hiçbir eğitim almadan bize otlardan, baldan, pekmezden ilaçlar yapıyor. Ben en son üç yıl önce dişçiye gittim sadece. Hiç hastaneye gitmem ben. Evet Farah Hanım, benim hikayem de kabaca böyle. O uzun gölgeler bir daha hiç gelmedi. Annem düzeldi, hiçbir sıkıntım kalmadı. Ben de tek kalan şey rüyalarım. Geçen hafta akrabalarımdan birinin boşanacağını gördüm ve dün boşanma haberlerini aldık. Artık bu rüyalar o kadar arttı ki ondan dolayı beni fitilleyen ve size müracaat etmeme neden olan o son olay bu rüyaydı. Farah Hanım, ben bunların ne olduğuna bir anlam veremedim. İnşallah bir sonuca varabilirsiniz. Ben biraz uzun soluklu ve parça parça tuttum yazımı. Kusura bakmayın. Sizi seviyorum. Başarılarınızın devamını dilerim. Sevgi ve dua ile demiş. Çok teşekkür ediyorum ben de bu genç kardeşimize. Şimdi evet, aileden gelen yine bir işte o D N A zekası veya D N A'da taşınan genetik bilginin olduğunu görüyoruz. Kuşaktan kuşağa geçiyor ve e, bu bazen şifacılık olarak gösteriyor kendini ve büyüklerde var, annesinde var, büyük bir ihtimalle kendisinde de olacaktır. Ama kendisinde ağırlıklı olarak rüyalarda verilen mesajlar. Yani bu rüyalarda verilen mesajları dikkate almak lazım, ciddiye almak lazım. Bunlar sadece oturup rüya tabiri yapmak değildir. Ayrıca rüya tabiri yapmak da çok önemlidir. Bu da bütün toplumlarda zaten var olan gizem bilgilerinin bir devamı. Rüya tabirleri sadece Türkiye'de yok. Dünyanın pek çok yerinde, özellikle Kadim bilgilerin, yani gerçek, gizem ve ruhsal öğretilerin var olduğu toplumlarda rüyalardaki sembolizmanın, rüyalardaki sembollerin kişinin hayatına nasıl yön verdiği bilinen bir gerçektir. Bu bir hurafe, bu bir boş inanç değildir. Ee, rüyalarınızda gördüğünüz olaylar farklı şekillerde size bilgi verecektir. Bazen sembollerle, o işaretleri ve sembolleri siz bir şekilde anlarsınız, bilirsiniz. Bazen de olacak, yaşanacak olayları açıkça bir film izler gibi göstererek, bunlar benim de yaşadığım şeyler, ben de hayatımda bazılarını sizinle paylaştım. Benim de hayatımda yaşayacağım ileriki yıllarda, bazen on sene sonra yaşayacağım şeyler rüyamda net film gibi gösterildi. Tabii ben o zaman rüyayı gördüğümün ertesi sabahı bunu ciddiye almadım. Etki altında kalmışımdır diye düşündüm. Ama aradan zaman geçince ve o sahneyi, o mekanı, o olayı birebir yaşayınca e, tamam dedim, demek ki bana öyle gelmemiş. Burada gerçek bir bilgi varmış. Evet, rüyalarda gerçek bilgiler vardır. Rüya tabiri yapmak, demode olmak veya işte hurafelere inanmak veya eski kafalı olmak değildir. Rüya tabiri yapmak kişinin kendi psiko uzay boyutunda, kendi evrensel bilinci içinde bazı şifreleri çözmesi anlamına gelir. Ve sevgili dostumuza da, genç kardeşimize de hayatında huzur ve mutluluk diliyorum ailesiyle, sevgili kardeşleri, anne ve babasıyla beraber. Arkadaşlar bugün bir olay daha paylaşacağım sizinle. Bu da çok ilginç. Bu sefer yine klasik olarak bir hanımefendiden geliyor. Diyor ki, merhaba, sizinle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında on beş yaşlarımda yaşadığım bir olayı paylaşmak istedim. Kız kardeşimle aynı yatakta uyuyordum. Odanın içinde bir esintiyle uyandım. Kardeşime dönüp baktığımda uyuyordu. Sağıma dönüp baktığımda ise iki metre boylarına yakın, yapılı, erkek silüetinde tüm vücudu bir çeşit enerjiyle kaplı, gri bir enerji renginde ve içinde çok zor belli olan mavi ve yeşil renkler barındıran bir varlık gördüm. Evet, bu varlığın tarifini, tanımını ben başka yerlerde de duydum. Genel olarak dünya dışı varlıklar, uzaysal varlıklar grubuna giren bir ziyaretçi bu. Diyeceksiniz ki e biz uzaylıları hep griler olarak biliyoruz. İşte kocaman başları, siyah gözleri, ince vücutları var. Bazen de üniformalı uzaylılar var. Ama uzaysal varlıkların tamamını tanımıyoruz. Bu tip varlıklar da uzaysal varlıklar grubuna giriyor. Bundan bahsedildiğinde ben çok duydum.
Odanın ortasında evin içine eğilip bakıyordu. Bir şey mi arıyordu yoksa yaşadığım odayı mı inceliyordu bilmiyorum. Ama onu görünce çok korkmuştum. Ben korkunca tutulur kalırım. O gün de öyle oldu. Benim onu gördüğümü hemen anlamadı sanırım. Tek yapabildiğim battaniyenin altından kız kardeşimi dürterek onu uyandırmaya çalışmaktı. Ama kardeşim öyle derin uyuyordu ki uykusu hafif, en küçük seste uyanan kardeşim bir türlü uyanamadı. Çünkü uyanması istenmedi. Çünkü o da kontrol altındaydı. Çünkü bu varlığı sadece bu hanımefendinin görmesi isteniyordu. Sadece ona yönelik bir mesaj vardı burada. Kardeşim yerinde homurdanıp kıpırdamıştı ve ben hayatımın hatasını yapmıştım. Varlık kardeşimden çıkan homurtu üzerine hızla birden yanıma geldi. Bense korkudan battaniyeye sarılmış, gözlerimi kapatmış, içimden dua ediyordum. Ne olur gitsin diye. Ömrümde böyle bir şey de gelmemişti başıma. Yanımda bir yerde varlığın soğukluğunu hissediyordum ama gözlerimi de korkudan açıp bakamıyordum. Şimdi soğukluğunu hissetmesi ilginç. Demek ki orada bir enerjisel değişiklik var. Yani bu sadece bir rüya olsaydı, sadece bir e, görsel yanılgı olsaydı o soğukluğu hissetmeyecekti. Demek ki oraya fiziksel varlığıyla, o fiziksel varlığın bizim fizik bedenimiz gibi olması gerekmiyor. Fiziksel varlığıyla gelen biri var, bir şey var ve kendi soğuk enerjisini hissettiriyor. Herhalde beş dakika geçmiştir. En sonunda kendi kendime beni öldürse çoktan öldürür ya da zarar verirdi dedim. Bir şey de yapmadı. Acaba hala yanımda mı diye merakıma yenik düşüp gözlerimi açtığımda varlığı yüzüme doğru eğilmiş halde görünce korkudan kasılıp kaldım yine, çığlık atamadım. Sadece gözlerim yarı kapalı şekilde ona bakmaya devam ettim. Bu defa korkudan bu kadar yakınımdayken gözlerimi kapatamadım. Ne yapacağımı hissedem- kestiremiyordum. Varlık yüzümü, her hareketimi izliyordu ve bana çok yakındı. Yüzüme vuran soğuk hava çok tuhaftı. Ondan geliyordu. Bu nasıl bir varlıktı bilmiyorum. Bir süre sonra doğruldu, pencereye doğru yürüdü. O yürürken perdeler hafifçe havalanıyordu. Sonra sağına soluna baktı, camdan dışarı, duvardan geçip gitti. Ben hemen kalkıp kardeşimi uyandırdım, olanı anlattım. O da çok korktu ama ne olduğunu ikimiz de bilmiyorduk. Gelen varlık neyse bana zarar vermemişti ama amacı da neydi bilmiyordum. Sizce bu varlık neydi, amacı neydi? Şimdi ben bu varlığın daha çok fiziksel boyuttan geldiğini düşünüyorum, fiziksel uzaydan geldiğini düşünüyorum. Hatta belki bir zaman yolcusu olduğunu düşünüyorum.
Zaman zaman bahsettim. Yıllar önce bin dokuz yüz yetmişlerden seksenlerin sonuna kadar Amerika'da Long Island'da Montauk denilen bölgede bir üs vardı, bir radar üssü olduğu söyleniyordu. Fakat Montauk projesi ve Stargate projesi, yani Yıldız Geçidi projesinin asıl amacı evrende bir takım solucan delikleri ya da işte geçit kapıları ya da yıldız geçitleri açarak zaman yolculuğu yapabilmekti. Ve yine bazı anlatılanlara, bazı belgesellere, yazılan kitaplara, tanıklıklara dayanılarak şundan da bahsediyorum. Duru görü medyumları bazen zihin projeksiyonuyla, bazen astral seyahat teknikleriyle, bazen de gerçekten zaman yolculuğu teknolojisiyle başka gezegenlere gittiler. Mesela Mars'a gittiler. Ve bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan bu deneylerde, bu bilimsel deneylerde Mars'ın yüzeyinde gördükleri binaları tarif ettiler. Hatta Jüpiter'in yüzeyinde gördükleri oluşumları tarif ettiler. Ve çok daha sonra bu tanımlar, bu tarifler NASA tarafından da onaylandı. Çünkü daha sonra gönderilen uydularda, çekilen fotoğraflarda duru görü medyumlarının tarif ettikleri bu yerlerin fotoğrafı çekildi. Mesela Mars'taki piramitler gibi. Mars'taki piramitlere dair çekilmiş olan fotoğraflar NASA'nın kendi fotoğraflarıdır. Yani başka birinin zaten gidip de o resimleri çekmesine imkan yok. Ve bu deneylerde duru görü medyumları veya işte zaman yolcuları sadece piramitleri veya uçan daireleri görmediler. Orada yaşayan varlıkları da gördüler. Ve yaptıkları tanımlara göre varlıklar normal insan boyundan çok daha büyük ve yarı gölge, yarı şeffaf gibiydiler. Şimdi o e, gezegende, o boyutta yaşayan uzaysal varlıklar evet gerçekten yarı şeffaf veya işte e, insan boyundan çok daha büyük gölge gibi görünen yapıda olabilirler ki burada verilen tarife çok uyuyor. Ama belki de insan gözü, insan titreşimi onu o şekilde algılıyor ya da kişi zaten e, e, bilinç projeksiyonuyla ya da astral yolculuk şeklinde o varlıkları gördüğü için belki de öyle algılıyor. İkinci bir mesele daha var. Çok ilginç. Bu duru görü medyumları, denekler, zaman yolcuları bir başka boyuta gittiklerinde, bir başka gezegene, işte Mars'a veya Jüpiter'e veya Ay'a gidip de oradaki varlıkları gördükleri zaman o varlıklar da bu kişiyi görüyorlar ama onu bir hayalet veya işte kendi ortamlarına ait olmayan birdenbire ortaya çıkmış garip bir varlık olarak değerlendiriyorlar. Yani iki tarafta neyle karşılaştığını bilmiyor. Bu aynanın iki tarafı gibi düşünelim bunu. Çünkü evet e, Kişilerin zaman yolculuğu yaptıkları zaman bile bedenleriyle mi gidiyorlar, bedenleriyle mi gidiyorlar yoksa zihinleriyle mi o zaman yolculuğunu yapıyorlar, orası hala belli değil. Sonuç olarak ee, özellikle yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda, hatta doksanlı yıllarda sürdürülen tüm bu bilimsel projelerde amaç medyumsal kapasitesi olan kişinin bu gücünü kullanarak bir başka boyuta gitmesini sağlamaktı. O boyutta araştırma yapmasını sağlamaktı. Ve diğer yanda Sovyetler Birliği zamanında da bu konu ve bu bilgi, bu araştırmalar metafizik casuslukta kullanılıyordu. Ve hatta derler ki yine o metafizik casusluğun çok yoğun kullanıldığı dönemlerde astral plana çıkan bir Sovyet ajanı ve bir Amerikan ajanı astral planda birbirlerini görüyorlar ve tanıyorlar. Çünkü zaten birbirlerini tanıyorlar. Tabii bunun ne kadarı doğrudur, ne, ne kadarı iddiadır bilemiyoruz. Ama bu olayda gördüklerimiz, bize anlatılanlar bana daha çok böyle bir deneyin sonucu gibi görünüyor. Eğer o gördüğünüz varlık belki de bir insandı, belki bir uzaylı bile değildi. Belki başka bir zaman diliminden gelmişti. Belki gelecekten, belki geçmişten gelmişti. Ve yine bir bilgi var. Zaman yolculuğu sırasında bazen yapılan hatalarla kişilerin hedeflenen noktaya değil de yanlış bir noktaya gönderildikleri bilgisi var. Belki de görülen bu varlık uzaylı veya insan ya da herhangi bir şey bilemiyoruz ama bilinci olan bir varlık olduğu belli. Belki aslında bu arkadaşımızın ve kız kardeşinin yattığı odada hiç işi yoktu. Belki oraya gelmeyi planlamamıştı. Orada ne arıyor olabilirdi ki? Belki başka bir hedefe yönlendirilmişti. Fakat bir hata yapıldı ve bir şekilde kendisini tanımadığı bir boyutta, belki tanımadığı bir ülkede, hiç aklına gelmeyen bir zaman diliminde iki genç kızın odasında buldu ve etrafa baktı. Yani ben burada ne yapıyorum diye çocukların yüzüne baktı, kızların yüzüne baktı ve belli ki yanlış yere geldiğini anladı. Yani adres arayıp da yanlış bir yere gelip sokakta işte kapı numaralarına, evlere bakıp dolanıp sonra giden biri gibi düşünün. Ve sonra da tabii ki biz burada e, boyutlar arası bir ziyaretçiden bahsediyoruz. Gayet rahat bir şekilde camdan, duvardan e, yürüyüp gitti. Evet, bu nedenle ben bunun uzaysal bir varlık olduğunu düşünebiliyorum. En azından, en azından bir zaman yolcusu, bir boyutlar arası yolcu, bir metafizik casus da olabilir tabii. Astral bedeniyle araştırma yapmaya çıkmış bir metafizik casus da olabilir. Ama denir ki Özellikle Montauk projesinde ve buna bağlı olan Stargate projesinde de bu konuda çok fazla yazılı bilgi var, görsel bilgi var ve zaman zaman bunları kendi seminerlerimde, programlarımda paylaşıyorum. E, yapılan hatalar sonucunda denekler tamamen yanlış yerlere, tamamen yanlış zaman dilimlerine gönderiliyorlar ve kayboluyorlardı. Ve yine tabii e, bize kadar ulaşan bazı bilgiler var. Denir ki Montauk projesinde zaman yolculuğu için denekler kullanılıyordu. Bir kobay gibi yani, bir kobay gibi. Ve bunları genelde evsizlerden seçiyorlardı ya da terk edilmiş çocuklardan, hiçbir yakını olmayan kişilerden ve e, belli bir para karşılığında işte bir bilimsel araştırmada sizi denek olarak kullanacağız diye alıyorlardı bu kişileri ve onlar da başlarına geleceklerden habersiz mutlaka. Sonuç olarak e, zaman yolculuğu hedefine ulaşamadığında bu kişiler boyutlar arası bir yerde kayboluyorlar ve asla geri gelemiyorlardı. Zaman yolculuğunun gerçekten başarıldığı iddia ediliyor ve en azından hem zaman yolculuğu, yani geçmişe, geleceğe gitme ihtimali Montauk'ta gerçekleştirilmişti. Ve yine denir ki metafizik casuslar ya da işte ileri derecede medyum olan kişiler, ki bunlardan birini de zaten ben e, Steven Swerdlow Türkiye'ye geldiğinde birlikte televizyon programları yapmıştık ve bizimle seminer çalışmaları yapmıştı ve onun diğer çalışma arkadaşları da var idi, vefat ettiler. Hem geçmişe hem de geleceğe gitme bilgisinin ve teknolojisinin geliştirildiğini söylüyor bu kişiler. Ve e, özellikle çalışma arkadaşları zaman yolculuğunun, zaman yolculuğunun yine evrende açılan solucan deliklerinden ya da zaman tünellerinden geçilerek yapıldığını söylüyorlar. Yine bu konuyla ilgili yazılmış olan çok sayıda kitap, yapılmış olan çok sayıda belgesel, görsel ve yazılı doküman mevcut sevgili dostlar. Sizler de bunları araştırabilirsiniz. Ben zaman zaman programlarda yer veriyorum. Ve her iki olayda da genç arkadaşlarımızın yaşadığı deneyimlere yer verdik burada. Evet, peki insanlar bu deneyimlerle, bu gerçeklerle ya da bu sırlarla ne yapacaklar şimdi? Herkesin zaman yolculuğu yapma şansı yok. Zaten de olmasın. Biz içinde bulunduğumuz zamanın bir kere bilincine varalım. O zamanı değerli kullanalım. Geçmişi ya da geleceği pek de fazla düşünmeyelim diyorum. Çünkü önemli olan şu an, içinde bulunduğumuz an. Bu anı değerlendirmek, bu anda doğru şeyler yapabilmek.
Evet değerli dostlarımız, bu bilgileri hayatımıza pozitif katkılar getirecek şekilde görmek, değerlendirmek ve kabul etmekten başka çaremiz yok. Her zaman için, her zaman için size, sevdiklerinize, yakınlarınıza zarar verebilecek ruhsal veya maddi her şeyden lütfen kendinizi sıyırın, uzak tutun. Ruhsal dünya sonsuz sınırsız bir boyut. Oradan ne geleceğini bilemezsiniz. Ama siz her şekilde kendinizi olumlu olana, iyi olana yönlendirirseniz sizi de yine olumlu, iyi, doğru varlıklar bulacaktır. Sevgili dostlar, ne diyoruz? Kendinize, sevdiklerinize ve evinize çok iyi bakın. Ve bana ulaşmak için tek adres Farah Yurdözü İstanbul et gmail nokta com. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.